Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Golden Freddy. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi en çok Minecraft'ı sevenler de var. Ben de Minecraft çekmeyi düşündüm. Böyle bir karakter buldum. İsmini Golden Freddy yaptım. Foxy falan filan da yapabilirim. Animatronic işte. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada annelerinizin anneler gününü kutlayın. Evet. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar, ben telefondan oynadığım için buradan böyle ayarlamam gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar e, beni burada bekleyin. Bugün modları deneyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, geldim. E, şimdi buradan evlileri deneyeceğiz. Bunu ben indirdim. İşe yaramıyor. Bu arada arkadaşlar, bunun ismi Minecraft M C P ustası. Buradan böyle indirebilirsiniz. Ben şunu indireceğim. Eklentiyi. Evet arkadaşlar. Videoyu atlıyorum. Minecraft oyunu dedi. Oynuyoruz. Hadi. Ha doğru ya, ben sadece içeri kalktım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi mod yerine mod hesabımıza şunu kaldırıyoruz. Neyse, Farming Tycoon. Bunu ekliyoruz. Bunu ekliyoruz. Oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar, beni izleyen çocuklar varsa Griz ve Lemming'ler başladı. Birazdan bitecek galiba. Zaten ben de bir çocuğum. Ergenliğe geldim. on bir yaşındayım. on sekiz yaşına kadar çocuğum. <clears throat> on ikideyim aslında. Hmm, neyse.
Evet arkadaşlar, beni burada bekleyin. Evet arkadaşlar, girdim. Çok şükür ki. Evet. Şimdi bakalım mod gerçek mi? Evet, gerçek. Bok bu. Tövbe estağfurullah tövbe. Evet arkadaşlar, mod. Eyvah, bu ne? Bu ne? Fırlatılmıyor. Bu ne? <laughs> Yok, bunu demedim. Evet arkadaşlar. İsimsizleri şey yapıyor. Şunları isimsiz dememiz lazım. Bu vurduklarıma günaha gireriz. Aa, evet arkadaşlar, bunda gezilebilir. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. <laughs> Ben buna binip gezerim. Şöyle arkadan yapsak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama bunun için bir tane tarla gerekiyor. Otur şuradan şöyle. Kesiyor, biçiyor. Yok, kesmiyormuş. Evet arkadaşlar, mod böyle. Evet, şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yükleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, beni bekleyin.